Evet, İnebolu'daki meşhur köprü konusuna geçelim. O konu başlığını açmış olalım. İnebolu'da biliyorsunuz her şiddetli yağışta vatandaşların korkusuna korku katan otogar köprüsü var. Yıkılıp yeniden yapılması noktasında mahalle sakinleri tarafından toplanan bir imzalı dilekçe vardı. Bu dilekçe karayollarına verilmişti. Karayolları bu dilekçeye cevap verdi. Karayolları tabii isim vermeden devlet su işlerini işaret etti bu dilekçeye cevabı açıklamasında ve bir anlamda kurumlarda topu birbirine atmış oldu. Ancak ortada tabii çözüm bekleyen de bir köprü var. Ne yapılacak bu köprüyle ilgili? Her yağışta orada nöbet tutan iş makineleri mi olacak bundan sonrası için de, yoksa yıkılıp yeniden yapılacak mı? Sevgili Erhan, bu konuda neler söylersin? Kurumlar aslında çok şey söyleyeceksin gibi geliyor ama.
Ya o konuyla ilgili aslında köprüyle ilgili şimdi şöyle bir şey var. Köprü tamam değişmeli en başından beri. Hem fikiriz yani bu konuda. Köprüde sıkıntı var. Ama burada aslında bence sıkıntılı şey şu. Ya bir kurum var. Karayolları çıkıyor diyor ki imza toplamışız. Ya bu yol, çünkü köprüyü karayolları yapıyor. İmza toplamışız, demişiz ki ya bu köprü bizim ilçemizin can ve mal güvenliğini tehdit ediyor. Burayla ilgili çözüm istiyoruz. Karayolları cevap veriyor. Cevabında diyor ki karayolları. Şimdi aynen şöyle söylüyorum. Ha, karayolları bu arada hani şöyle diyelim. Biz hani burada başlıkta şey yaptık. Karayolları devlet su işlerini işaret etti falan dedik de isim vermiyor. Hani isim vermeden hani böyle isim vermeden eleştireyim falan noktası var ya.
Evet. Tabii tabii.
Diyor ki rusubat ve orman envalinin ilgili kurum tarafından gerekli yapılarla tutulması halinde köprü gelen taşkını geçirecek niteliktedir. Rusubat geldiği sürece köprü kesitinin artırılması çözüm olmayacağından ilgili kurum tarafından rusubat ve orman envali önleyici yapıların acilen yapılması ve akış rejiminin sağlanması adına köprünün menba ve mansabında tüm dere yatağının genişletilerek köprü ile uyumlu hale gelmesi. Bununla beraber küresel iklim değişikliği ile alakalı ilgili kurum tarafından yeni bir proje geliştirilmesi durumunda köprüyle ilgili önlemler tarafımızdan alınacaktır diyor. Şimdi diyor ki biz bir köprü yaptık diyor. Bu köprünün altından bir dere geçiyor diyor. Bu dere üzerinde diyor alınması gereken bazı tedbirler var diyor. Bu tedbirler işte rusubatın tutulması, orman envarının tutulması, işte derenin genişletilmesi için bir önlemler var diyor. İlgili kurum diyor burayı diyor yapsın diyor, hiçbir sorun olmayacak diyor. Ama bunu yaparken diyor ki benden duymadınız, ben DSİ falan demedim diyor. Şimdi bir koordinasyon, biz 3 ayda bir il koordinasyon kurulu toplantıları düzenliyoruz değil mi?
Evet.
Ya bu köprüyle ilgili bir yıldır insanlar bağırıyor. Bir yıldır bas bas bağırıyor.
Bu köprü olmadı, bu köprü olmadı, bu köprü olmadı diye. Ya bu koordinasyon kurul toplantılarında bu konuyu tartışmayıp da neyi tartışacağız? Bu konuyu çözüme kavuşturmayıp da neyi çözüme kavuşturacağız? Ne yapacağız? Birbirimize mektup mu yazacağız bu şekilde? Benden duymuş olma ama aslında bu şundan kaynaklı. Öbürü de diyecek ki bizden duymuş olmayın ama köprü aslında şöyle olmalıydı. Yani böyle bir şey yok. Bunu Bozkurt'ta da yaşadık. Bozkurt'ta da ilgili bazı kurumlar, kurum müdürleri açıklama yaptılar, paylaşım yaptılar. Birbirlerini suçladılar ama isim vermediler.
Evet.
Bozkurt'ta da bunu yaptılar. İşte Bozkurt'taki sel felaketin ana nedeni şu kurumun almadığı tedbirler dediler mesela. Kurum ismi vermediler. Sadece yerini gösterdiler. O yerle ilgili kim çalışma yapıyor? Şu kurum yapıyor. Siz anlayın dediler. Yani isim şehir oynar gibi, böyle hani bulmaca çözer gibi böyle değişik bir yöntem izliyoruz.
Aynı bakan
Ve 3 ayda bir bu şehirde il koordinasyon kurulu toplantısı planlıyoruz, yapıyoruz. Ama bunların hiçbirini koordinasyon etmiyoruz. Bunların hiçbirini birbirimize sormuyoruz, danışmıyoruz. Ya yeri geldi birbirinizle aynı masada yemek yiyorsunuz. Ya hiçbir masada yemek yerken bu konuyu görüşmüyorsunuz, tartışmıyorsunuz.
şey diyorlardır belki, ya bu konuyu açmayalım şimdi, tadımız kaçmasın falan diyorlar.
Ya işte böyle bir şey yok. Böyle bir saçmalık yok. Yani ben size bir şey diyeyim mi? Bir vatandaşların yazmış olduğu dilekçeye şöyle bir cevap verildiği anda var ya, ben bitmiştir ya. Her şey bitmiştir gözümde. Yani bu köprünün çözülmesi falan beklenemez ya. Vallahi çözmezler.
Evet, yorumlar bir taraftan devam ediyor.
Çünkü bu düşünceyle çözülmez.
Mehmet Şenol Abana'dan bize yazıyor. AFAD yoğun yağış ikazlarına vatandaşa dere yataklarından uzak durun diye mesaj çekiyor. Biz Abana'da dere kenarına okul yapılıyor. Yorumunuz ne diyoruz? Cevap yok şeklinde bir mesajı var.
Ben hakikaten bir afet bakanlığının kurulması ve afet bölgelerine, afet olabilecek bir afette can ve mal kaybını oluşturabilecek yerleşim yerlerini de buna göre dizayn edilip buna göre organize edilmesine tarafım. Bir afet bakanlığı kurulmalı. Yani AFAD vatandaşlara, yani şimdi benim evim burada, ben bu evde kalıyorum. Bana yaptığı uyarıyı bana bu evi yaptırırken ki kuruma vermiyorsa, evet vermiyorsa burada bir problem var.
O zaman vermiyor.
Yani şimdi her şey olmuş bitmiş, ben burada oturuyorum.
<laughs> Diyorsun ki burayı boşalt diyorsun. Yağmur geliyor diyorsun.
Burayı boşalt. Nereye gidersen git.
Ama o zaman niye beni buraya tutturdun?
Evet.
<laughs>
Aynen öyle. Beni buraya oturtan kuruma, yani orada imar izni veren kuruma bir şey demesi lazım.
Evet.
Önce. Sen buraya imar izni veremezsin. Sen meclisinden geçirmiş olsan bile afet kanunlarına göre bu olamaz demesi lazım.
Ben iptal ettim. İptal ettim önce.
Murat Köse'den yeni bir yorum var. Aynı genelgenin, yani tasarruf tedbirleri genelgesinden söz ediyor. Aynı genelgenin benzerleri daha önce de vardı. Kimse uymadı.
Evet.
Ben bakanlığa şikayet ettim. Soruşturmada güme gitti. Adam eşini, çocuklarını taşıdı. Devletin aracıyla un aldırdı, şeker aldırdı, ilaç aldırdı. Şoför isyan etti. Sonuç 0'a 0 demiş.
Ya işte bunun önüne geçemedikten sonra evet, bir manası yok.
İşte önce buradan başlayacağız. Önce buradan başlayacağız. Ondan sonra vatandaşa geleceğiz.
Kesinlikle.
Evet.